Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şirket bilgilendirmesini yapacağımız şirketimiz Sasa. E, Sasa'yı seçmemizdeki neden arkadaşlar, geçen hafta Twitter hesabında yapmış olduğumuz anket sonucunda e, Sasa'nın birinci çıkmasıyla birlikte Sasa'ya yönelik çalışmalarımızı sizlere sunmaktayız. E, burada yapılan yorum ve tavsiyeler arkadaşlar kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalı. Bunlar eğitim amaçlı çekilmiş olan amatör yorumlardan ibarettir. E, buradan yapacağınız al satlar sizleri zarara uğrat, uğratma durumu vardır. Bunları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederiz. Şimdi Sasa'ya geldiğimiz zaman arkadaşlar, daha önceden Sabancı Holding bünyesinde olan Sasa iki bin on beş yılında hisselerini Erdemoğlu Holding'e satması ile birlikte el değiştirmiştir. E, Sasa şu anda Erdemoğlu Holding, Merinosalı ve Dinarsu gibi e, hissedarların elinde bulunmakta. yüzde on sekizi de halka açık olarak faaliyet göstermektedir arkadaşlar. E, buradaki verilere baktığımız zaman öz sermaye karlılığı, net kar marjı, F K'lar e, bizim daha önceki videolarda bahsetmiş olduğumuz verilerden çok uzaklardadır. E, fakat bizim için Sasa'yı özel kılan önemli noktalardan birisi Sasa'nın şu an için ciddi anlamda satışlarını arttırıyor olması, üretiminin devam ediyor olması ve aynı zamanda yatırımlarının kesintisiz bir şekilde sürdürüyor olmasıdır. Bundan dolayı Sasa'yı ele almak istedik. E, Sasa'nın e, bir önceki yılla baktığımız zaman satış miktarlarındaki gelişim ciddi anlamda çok yüksektir. Üretim ciddi anlamda devam etmekte ve satışlar gün geçtikçe artmaktadır geçen yıla oranla. Bakıldığı takdirde burada da zaten ciddi anlamda bir artış söz konusudur. Şimdi bakalım Halk Yatırım'ın sitesinden elde ettiğimiz e, temel kısmı bakıldığında satışlardaki artışın ciddi anlamda olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. yüzde yetmiş altı oranında bir net satışta bir artış söz konusu. F A V Ö'ye baktığımız zaman yine ciddi anlamda bir F A V Ö K artışı var. Kar oranında kötü bir kar söz konusu. E, Covid'den kaynaklı olarak Sasa da bu süreçte etkileniyor tabii doğal olarak. Fakat denildiği gibi arkadaşlar e, Sasa köklü firmalarımızdan bir tanesi. E, şu an için çarpanlar olarak uygun seviyelerde olmayabilir. E, net satışlarına baktığımız zaman yıl içerisindeki en üst seviyede üçüncü çeyrekteki satışları görebilmekteyiz. E, daha sonra öz kaynaklarına baktığımız zaman e, yine de bir toparlanma hakim. E, daha sonraki verilere baktığımızda F A V Ö K marjındaki durumlar yine ideal arkadaşlar. Öz sermaye karlılığı şu zamana kadarki en kötü pozisyonda.
Piyasa defter değeri de arkadaşlar evet şu an için ortalamaya bakıldığı zaman pek de uygun seviyelerde değil. E, şu an için e, iki bin on sekiz Mart'tan beri en yüksek piyasa defter değerine sahip bir durumda. E, Sasa'nın ön planda olmasının bir diğer nedenlerden biri de arkadaşlar Sasa'nın düzenli olarak temettü vermesi, belirli aralıklarla bölünmeler gerçekleştirmesi Sasa'yı yatırımcısını her zaman kazandıran e, köklü firmalardan birisi olmuştur. E, bir yerde denk gelmiştim. Sasa son beş yılda ciddi anlamda yatırıcısını üzmeyecek oranlarda e, ciddi anlamda karlar elde ettirmiş. E, bunların ayrıntılarını Google'a yazdığınız zaman çıkmaktadır arkadaşlar. E, son ay civarına baktığımız zaman da takas analizinde yabancının bir alımı aldığını, alımı gerçekleştirdiğini görmekteyiz. Şimdi gelelim en önemli kısma. Sasa'nın düşük çarpanlarına sahip olmasına rağmen, daha doğrusu karlarda, öz sermaye karlılığında bizim istediğimiz çarpanlara sahip olmamasına rağmen e, şirket ciddi anlamda büyük yatırımlarına devam etmekte. on beş Ekim'de yapmış olduğu paylaşıma bakıldığı zaman Milliyet Gazetesi'ndeki dünya devi olma hedefiyle yatırıma doymayan bir e, manşet söz konusu. Adana'da bir ciddi anlamda bir büyük bir fabrika yatırımı var. Daha sonra yirmi üç Kasım'dakine baktığımız zaman dokuz yüz otuz beş milyon dolarlık bir yatırım için iyi niyet imzası atılmış. Bunlar hep kapı bildirilmiş arkadaşlar. Daha sonra mesela Adana'daki polyester yatırımıyla dünyanın en büyük üçüncü polyester üreticisi olma yolunda ilerlemekte. yirmi dokuz Aralık'taki paylaşıma bakıldığı zaman yüz elli milyon dolarlık bir yatırım söz konusu diye bir kapa paylaşım düşmüşler. Yani bizim için burada önemli olan noktalardan birisi arkadaşlar, Sasa'nın evet istediğimiz rakamlar yok bilançolarında. Fakat Sasa'nın yatırım yapıyor olmasına artı üretimdeki e, aksamaların olmaması, üretim açısından herhangi bir sıkıntının olmaması bizim için Sasa'nın e, uzun vade için tekrardan yatırım yapılabilir bir firma olduğunu öngörüsünü sağlamaktadır arkadaşlar. E, yönetim kurulunun yapmış olduğu açıklamaya da bakıldığı zaman arkadaşlar son çeyrekle birlikte, daha doğrusu dördüncü çeyrekle birlikte bir toparlamanın hakim olacağı vurgulanmaktadır. E, Covid'in etkisinin azalmasıyla birlikte ve e, petrol verilerinde üçüncü çeyrekle beraber gözlenen toparlanma ile birlikte dördüncü çeyrekte e, olumlu verilerin alınacağını öngörmektedirler. E, şimdi genel olarak bir de dönemsel olarak bilançosuna tekrardan bir kıyaslama bakalım arkadaşlar. Şuraları değiştirelim.
Şunları yanlış yaptık. Şunu, şunu yapalım. Evet. Dönem varlıklarına baktığımız zaman geçen seneye göre bir arttırım söz konusu. Nakit ve nakit benzerlerinin zaten ciddi bir artış hakim. E, geçen seneyle kıyasladığımız zaman Covid'in etkisini olmasına rağmen e, buradan bakacağımız diğer önemli verilerimiz nelermiş bizim, onlara bakalım. Öz kaynaklar kısmına gelelim. Öz kaynaklar kısmını arttırmış. Geçen seneye göre baktığımız zaman dönem net karı zaten çok düşük seviyelerde. Bunu da zaten bahsetmiştik. Çarpanların kötü olmasının nedenleri. Burada baktığımız net faaliyet karı. Net faaliyet karı bizim için değerlidir arkadaşlar. Net faaliyet karını arttırıyor. Vergi öncesi karı kötü. Net yabancı pozisyonu da kötü zaten. Burada zaten arkadaşlar şimdi gerçek veriler bakıldığı zaman zaten temel kısımda e, bilanço bazında kötü sonuçlar aldığımızı, istenmeyen veriler olduğunu zaten söylemiştik. Fakat bizim için Sasa'nın ön plana çıkmasının en önemli nedenlerinden birisi bir, üretimin ciddi anlamda devam ediyor olması, satışların ciddi anlamda artıyor olması ve son olarak da en önemli e, sebebin yatırımların e, istikrarlı ve kararlı bir şekilde sürdürülüyor olmasıydı. E, bu yatırımlar bittikten sonra ve faaliyete geçmesiyle birlikte Sasa'nın yine eks, e, eski seviyedeki kar oranlarına ulaşacağı öngörmekteyiz arkadaşlar. Zaten Sasa'nın e, satış yapamama durumu gibi söz konusu bir durum söz konusu değildir. Çünkü Türkiye e, Sasa'nın üretmiş olduğu ham maddeyi, maddeyi daha doğrusu e, yurt dışından ithal etmekte ve Sasa bunu Türkiye'nin e, karşılayacağı, Türkiye'nin ihtiyacı olan maddenin hepsini Sasa karşılamaktadır. Bu da ithali engellemektedir. E, satamama durumu söz konusu değildir. Teknik kısmına baktığımız zaman da Sasa'nın bir onu da değerlendirelim. E, fiyat olarak evet şu an yükseklerde görünebilir. E, bugün de bakıldığı zaman altı Ocak itibariyle, daha doğrusu yedi Ocak itibariyle bir artı on koydu. Sasa'yı seçelim.
Evet, çarpansal olarak bakıldığı zaman fiyat olarak Mart ayından beri nereden baksanız dörde katlamış, katlamaya yönelik gidiyor zaten. Ee, Sasa arkadaşlar kısa vadeci yatırımcıyı üzebilir. Fakat orta vade ve uzun vadeci yatırımcı için, özellikle uzun vade yatırım yapmayı planlayan arkadaşlarımız için hiçbir zaman üzücü sonuçlar doğuramayacak hisselerden bir tanesi. E, teknik olarak bakıldığı zaman e, yani ne diyebiliriz buna? yirmi yirmi altılar olabilir günlükte. Haftalıkta bakıldığı zaman on yedi civarları, burada da yirmi lira civarları destek olarak görünebilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar uzun vade yatırımcı için hiçbir zaman olumsuz durumlar oluşturamayacak, yatırımlarına devam eden, üretimine devam eden, satışlarını her geçen gün arttıran Sasa arkadaşlar e, uzun vadeli yatırımcıyı üzmeyecek sonuçlar doğuracağından düşünmekteyiz. E, teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi akşamlar.